Doktor huzurunuzda kralım.
Yeni hazinedarı getirdim efendim.
Buyursun gelsin.
Merhaba kralım. Bu görev benim için bir şeref. Güveninizi boşa çıkarmayacağım. Efendim, işler yolunda. Saray hazinedarı artık sizin adamınız.
Şimdi hazineden çalınan paraları vezirin evine yerleştirmenin tam zamanı. Ve bunu krala bildirin.
Çok büyük zevkle efendim. Efendim, dün gece hazineden çok para çalınmış. Kimin yaptığını henüz bulamadık.
Bu işi saray muhafızı araştırsın.
Baş üstüne efendim. Kimsin? Ne istiyorsun?
Bir ihbarda bulunmak istiyorum efendim. Köyümüzde iki kişi konuşurken duydum. Onlardan biri hazineden çalınmış altınları kendisinin taşıdığını söylüyordu.
Onu hemen bana getirin. Efendim, köylüleri getirdik. Hazine altınlarını sen mi çaldın?
Hayır efendim. Yemin ederim ki ben çalmadım. Bana emrettiler, ben de taşıdım.
Kim emretti?
Saray veziri, altınları onun evine taşıdım.
Olamaz. Vezir çok iyi biri. Nasıl böyle bir şey yapabilir? Aklım ermiyor. Söylediklerin yalansa ceza alırsın.
Efendim, galiba altınların izini bulduk.
Kimmiş hazine malına göz diken o hain?
Maalesef size yakın birisi. Altınların saray vezirinin evinde olmasına dair şüphelerimiz var.
Bu doğru olamaz.
Efendim, izin verin, vezirin evini arattırayım.
İzin verdim. Ama bir şey bulamayacağınızdan eminim.
Tamam efendim. Efendim, kralın emriyle evinizde arama yapacağız.
Tamam.
Askerler, her yeri didik didik arayın.
Baş üstüne komutanım. Altınları bulduk efendim.
Efendim, maalesef altınlar saray vezirinin evinden çıktı. Üzgünüm.
Mahkeme kurulsun.
Vezir, altınları sen mi çaldın?
Hayır, ben çalmadım. Benim bundan haberim yok. Ben vatanıma ve hazine malına ihanet etmem.
Tanık köylüyü çağırın. Altınları sen mi taşıdın?
Evet efendim, ben taşıdım.
Altınları nereden aldın?
Bu şahıs saray kapısında bana teslim etti. Onun gösterdiği eve bıraktım.
Hayır, yalan. Ben bu şahısı hiç görmedim. Benim bir günahım yok.
Öyleyse altınların senin evinde ne işi vardı?
Bunu ben de çözemedim.
Saray muhafızı gelsin. Siz altınları nerede buldunuz?
Maalesef saray vezirinin evinde.
Saray hazinedarı gelsin. Hazinenin kaç anahtarı var?
Biri bende, biri de saray vezirinde.
Altınlar çalınan zaman neredeydiniz?
Evimde hasta çocuğuma bakıyordum.
Vezirin suçu kanıtlandı. Karar verdim. Vezir tutuklansın ve ıssız adaya sürgün edilsin.
Efendim, artık veziri de etkisiz hale getirmeyi başardık.
Ha ha ha. Şimdi prensesi şatoma getirin.
Bunun için bir planınız var mı efendim?
Tabii ki var. Onu babası ile pazarlık için kullanacağız.
Peki ya ana kraliçe ne olacak efendim?
O iş kolay. Tahtı ele geçirdikten sonra onu da sürgün edeceğiz.
Merhaba. Benden istediğiniz bitkisel karışımı getirdim prenses.
Çok teşekkür ederim.
Askerler, prensesi şatoya götürün.
Ha ha ha. Nasılsın kralın sadık dostu? Planım hoşuna gitti mi? Seni artık buralarda görmeyeceğiz. Merak etme. Kralını da senin arkandan göndereceğiz. Benim efendim buraların tek hakimi olacak.
Bunu anlamalıydım. Seni hain. Huzurumuzu bozdunuz. Ama yemin ederim ki ülkemi size kaptırmayacağım.
Buralara iyi bak. Çünkü buraları bir daha göremeyeceksin.
Efendim, ben sizin suçsuz olduğunuza inanıyorum.
Üzülme dostum. Her şey iyi olacak.
Askerlerime talimat verdim. Yolda kaçmanız için size yardımcı olacaklar. Saray kenarındaki ormanda gizli kulübeye sığınabilirsiniz. Orada bir süre kalmanız için gerekli her şey var. Hemen ata binin efendim ve buradan uzaklaşın.
Bu iyiliğinizi hiçbir zaman unutmayacağım dostlar.